Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Kampüs'ün T Y T A Y T Öğren Bitsin serisinden permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom ve veri fasikülünün incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde kitabın içerisine bakacak olursak, içindekiler bölümü, permütasyon bölümü, kombinasyon, binom açılımı, olasılık, veri. En sonunda da toplam tekrar testleri bulunmakta. Buradaki analiz sayfası fasikülü birlikte bitirme, gri koçla birlikte buradaki Q R kodu okutarak ne kadar sürede bitirmeniz gerektiğini görebilirsiniz. Sınava az bir zaman kalmışken burada dört haftalık bitirme planı, yani Y K S iki bin yirmi bir tayfa için daha uygun olacağını düşünüyorum. Diğer tayfalar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç tayfa buradaki sekiz haftalık bitirme planını veya daha uzatabilir ama çok da yani uzun sürecek bir kitap değil aslında. Kolayca bitirilebilecek bir kitap. Şu şekilde sol tarafta, sol sayfada konuyla ilgili bilgileri veriyor. Örnek soruları burada hemen altında oluyor. Özet şeklinde geçiyor. Burada pekiştirme sorusu ve direkt testmatik soruları başlıyor bu sağ tarafta. Bu şekilde devam ediyor. Konu sonlarında da şu şekilde göstermek gerekirse genel testleri bulunuyor. Şöyle sorularını göstereyim. Tüm yani sorularını buradaki Q R kodu okutarak ya da alttaki kodu T A T S uygulamasına veya doğru kaynak nokta com sitesinden kitabı aktifleştirdiğiniz takdirde bütün soruların çözümlerine zaten burada ulaşabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bu kitap için şöyle bir şeyle karşılaştım. Örnek veriyorum, buradaki şu sorunun cevabını bulmak için buradaki kodla aynı zaten buradaki sayılar. Tam göremiyorsunuz. Burada mesela yedi soru olarak görünüyor ve yedinci soru, yedinci sorunun konu çözüm videosu, soru çözüm videosu şu soru oluyor. Yani o cevaplar zaten şıklarda Adana olarak işaretleniyor. Buradan da bu, o soru, bu soruların çözümlerini yedinci soru olarak görebilirsiniz. Örnek veriyorum, burada bir üstü, yani buradaki bir sayının fazlası olarak görüyorsunuz. Şu şekilde. Buradaki test bölümleri var işte temel düzey, orta düzey, ileri düzey ve sınav tarzı olmak üzere. Yani sınav tarzı dediği biraz daha zorlayıcı şey yapıyor. Kolaydan başlıyor. Yavaş yavaş öğreterek devam ediyor. En sonunda da buradaki karma testler burada da yine temel düzey olarak sürekli devam ediyor. Bu şekilde. En sonunda da cevap anahtarımız bölümü. Kitabı aktifleştirmek için dediğim gibi T A T S uygulamasından veya doğru kaynak nokta com'dan şuradaki kodu okutarak direkt sisteme giriş yapar ve soru çözüm videolarını oradan erişebilirsiniz. Y K S iki bin yirmi tayfa arkadaşlar, herkese başarılar dilerim. Kolay gelsin çalışan arkadaşlara.